Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve sevgilisi Yağmur Tanrısevsin çiftinden yepyeni paylaşımlar bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz sevgili ve değerli izleyicilerim. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin çiftinin en son paylaşımlarımı kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Muhteşem görüntülerle hazırlanmış videolarımı izlemeye devam edin.